Dümenden Borsa kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Tüpraş Türkiye Petrol Rafineleri Anonim Şirketi hisse senedini inceleyeceğiz. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Tüpraş'ın bilançosuna göz atmadan önce aracı kurum dağılımlarıyla başlamak istiyorum videoya. Bugün üç Mart Pazartesi, gün içerisinde en çok alan açık ara farkla iş yatırımı olmuş, bir nokta sekiz milyon lot almış. Yapı Kredi, Deniz Yatırım, Halk Yatırım, Garanti ve diğer pay alışları mevcut. En çok satan açık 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 ara farkla BOFA olmuş. iki nokta iki milyon adet satmış. Ünlü Ko, Q N B, Vakıf, T E P Yatırım ve diğer pay satışları da mevcut. Son on günlük tabloya bakacak olursak, son on günlük tabloda da en çok alan BOFA olmuş, iki nokta sekiz milyon adet yüzde yirmi sekiz virgül doksan altı oranla. İş Yatırım, Yapı Kredi, H S B C, Vakıf ve diğer pay alışları mevcut. Satıcı kısmında Ak Yatırım, Meksa, T E P Yatırım, Tacirler, Q N B ve diğer pay satışları mevcut. Fintables bu verileri bize ücretli olarak veriyor. Diğer hisse senetlerine de videoyu durdurup günlük aracı kurum dağılımlarına bakabilirsiniz. Tüpraş'ın bilançosuna göz attığımız zaman bilanço olumsuz diyebiliriz. Satışlar yüzde on sekiz düşüş göstermiş. Brüt kar yüzde eksi elli yedi, esas faaliyet karı yüzde altmış altı, FAVÖK ise yüzde altmış dörtlük bir düşüş göstermiş. Kesinlikle kötüye doğru giden bir bilanço var diyebiliriz. Piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman firma fiyat kazanç oranı on üç virgül altmış dört, firma değeri bölü FAVÖK üç virgül seksen beş, piyasa değeri bölü defter değeri sıfır virgül seksen dokuz, P E K eksi sıfır virgül on sekiz, net borç bölü FAVÖK eksi bir virgül sıfır sekiz. Kaynak dağılımına göz atacak olursak öz kaynaklar yüzde altmış üç, kısa vadeli yükümlülükler yüzde otuz üç, uzun vadeli yükümlülükler yüzde dört. Şirket detaylarına göz atacak olursak fiili dolaşım oranı kırk altı virgül kırk dokuz, ödenmiş sermaye bir nokta dokuz milyar, piyasa değeri ise iki yüz kırk dokuz milyar lira, yani çeyrek trilyon lira diyebiliriz. Sermaye arttırımları ve temettüler kısmına göz attığımız zaman iki tane dağıtılmayı bekleyen temettü var. Bir tanesi on beş milyar, diğeri de on beş milyar lira. yedi nokta yetmiş sekiz brüt, diğeri yedi virgül kırk iki. Net olarak ise altı altı on iki on üç liralık bir temettü dağıtacak iki bin yirmi beş yılı toplamında. Hatta üç tane verme olasılığı bile var. Tüpraş kesinlikle ve kesinlikle temettü şirketidir diyebiliriz. Faaliyet verilerine göz atacak olursak motorin satışları yatay bir şekilde devam ediyor. Jet yakıtı aynı şekilde, benzin de aynı şekilde satışlar devam ediyor. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri yetmiş üç milyar. Bunun geçmişte yüz kırk milyara kadar çıktığını da buradan gözlemliyoruz. Alacaklar yüz doksan milyon, bu da bir nokta üç milyar liraydı bir zamanlar, şu anda düşüşe geçmiş diyebiliriz. Gelir tablosuna daha detaylı göz atacak olursak yurt içi satışları altı yüz yetmiş iki milyar, yurt dışı satışlar yüz kırk altı milyar lira. Bunlar muazzam rakamlar arkadaşlar. Yani altı yüz yetmiş iki milyar onlarca şirketi kökünden satın alacak kadar bir para diyebilirim.
Şimdi geçiyoruz aracı kurumların Tüpraş hakkındaki hedef fiyat tahminlerine. Toplamda on yedi tane aracı kurum hedef fiyat tahmininde bulunmuş. dokuz tanesi al, iki tanesi tut, beş tanesi endeks üstü getiri, bir tanesi ise tavsiye yok demiş. Şeker Yatırım iki yüz beş lira hedef fiyat tahmininde bulunmuş. Alnus Yatırım iki yüz, Ziraat Yatırım iki yüz otuz lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. İntegral Menkul Değerler tavsiye yok demiş, iki yüz on beş lira hedef fiyat tahmininde bulunmuş. İş Yatırım iki yüz yirmi, Yatırım Finansman iki yüz on, Oyak Yatırım iki yüz yirmi sekiz, Halk Yatırım iki yüz yedi, H S B C ise sat sinyali vermiş, yetmiş üç lira hedef fiyat tahmininde bulunmuş. Şimdi geçiyoruz temettücü nokta com'a. iki bin on tarihinde bin lot alsaydık on dokuz bin sekiz yüz dolar cebimizden para çıkacaktı. Şu anda elli sekiz bin yüz otuz sekiz dolarımız olacaktı. Fakat temettüleri yeseydik yirmi dört bin dolar. Tüpraş bir temettü şirketi olduğu için temettülerle alım veya almama olayı çok çok fark etmekte. Şimdi geçiyoruz teknik analize. Tüpraş Türkiye Petrol Rafineleri Anonim Şirketi hisse senedi lot fiyatını anlık olarak göz attığımız zaman yüz yirmi dokuz lira yetmiş kuruş, şu anda günlük grafikteyim, her mum bir günü ifade etmekte. Son dört mum gördüğünüz gibi nere yüz yirmi üçlerden yüz yirmi dokuzlara çıktı. Buralardan bir kar satışı yedi, çok az da olsa yüz kırk, yüz elli, yüz altmış diye ilerleyen zamanlarda gidecektir diye düşünüyorum. Buradaki konuştuklarım tamamen benim kafamdan salladığım düşüncelerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.